Arkadaşlar merhaba. Ee, bugün size tablo okumayı göstereceğim. Biraz sonra anlatacağım bir soru için tablo okuma e, yapayım dedim. Ee, şöyle ikinci sayfada, ikinci sayfada. Şurada arkadaşlar görüyorsunuz. Tablodan okunan değerler var. Birçok e, soruda anlattım ama tablodan değerlerin nasıl okunduğunu anlatmadığım için e, bunu da eksiklik yaşayabileceğinizi düşündüm. O yüzden e, bu tablo okuma işine girelim dedim. Şimdi arkadaşlar, hangi değer nereden okunur? Önce bir size şundan biraz bahsedeyim. <clears throat> Bu en temel tablo dediğim, şöyle biraz genişletelim. En temel tablo dediğim, e, makine malzemelerinin dayanım değerleri tablosu. Şimdi arkadaşlar burada sigma K'ya çokça ihtiyaç duyuyoruz. Yeri geliyor sigma D eğilmeye çok ihtiyaç duyuyoruz. Bazen to K'yı, to akmayı okuyoruz. Bazen yine to akma eğilmeyi de okuduğumuz oluyor. Nadiren de belki sigma akma çekme. Ama arkadaşlar bu değerleri okumamız için, e, sizin de anlayacağınız üzere buradaki malzeme sayılarına, malzeme numaralarına bakarak yola çıkıyoruz ve verilen malzemeden buradaki değerleri okuyoruz. E, başka bir olay yok arkadaşlar buranın. Sadece verilen değerleri okuyoruz buradan ve, e, formüllerde yerlerine koyuyoruz. Bunları böylece kullanıyoruz. Şimdi arkadaşlar şurada uyarılar var. O uyarıları size belirteyim. Bakın arkadaşlar şurada bir yazıyor. Görüyor musunuz? bir, iki. Çok ufak yazıyor. Görmüyor olabilirsiniz. Biraz yaklaştıralım. üç, iki, bir, dört. Yani bu bölümlerde bazı kurallar var arkadaşlar. Bakın mesela D büyüktür on altı için. Eğer, eğer yarıçapımız on altıdan büyükse ve, ve malzememiz bu bir kısmındaysa, bir bölümündeyse, bu kısımdaysa arkadaşlar malzememiz, yani S T otuz yedi kırk dört tire iki, elli tire iki, işte altmış tire iki, yetmiş tire iki bunlardan biri ise eğer ne yapacakmışız? Şöyle hafifçe aşağı alalım. Heh. Akma dayanımı değerleri üç, e, kök üç, yani üçüncü dereden kök K B ile çarpılmalıdır diyor. Kopma dayanımı değerleri ise değişmez, değişmez diyor. Bir saniye arkadaşlar. <clears throat> Şimdi akma dayanımı değerleri mesela S T otuz yedi tire iki. Akma dayanımı değerlerimiz diyor, e, kök K B ile çarpılmalıdır. Şimdi diyeceksiniz ki kök K B ne hocam? Kök K B'yi birazdan size anlatacağım. Kök K B'yi de bir grafikten bir şekilde okuyacağız. Okuma yöntemini göstereceğim. Sonuç olarak kök K B'yi bulduk. Şey kök K B diyorum. K B değeri pardon. K B değerini bulduk. K B değerini biliyoruz ve malzememizi, malzememizi atıyorum S T otuz yedi tire iki. Şurada göstereyim bir yandan.
Burada bizim sigma akma değerimiz, sigma akma değerimiz iki yüz kırk gibi gözüküyor olabilir. Ama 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 yarıçapımız on altının üzerinde olduğu için e, tabloda bunu belirtme imkanımız olmadığı için altta not düşerek, altta uyararak bunları gösteriyoruz. iki yüz kırk gibi gözüken, şöyle hemen yukarı alalım. iki yüz kırk gibi gözüken sigma akma değerimiz eğer yarıçapımız on altının üzerindeyse üçüncü dereceden kök K B ile çarpılarak bulunacak ve iki yüz kırk burada bir değişime uğrayacak arkadaşlar. Bunu e, her okumanızda bu kısma dikkat etmelisiniz. Yoksa iki yüz kırk alırsınız direkt ve sonuç yanlış çıkar. E, burada bazen büyük bazen küçük değişimler oluşabilir sigma akma değerlerinde ama kopma değerleri mesela değişmiyormuş. İkinci kısım için mesela yine değer on altıdan büyükse, şart bu on altı milimetreden büyükse çapımız kopma dayanımı değerlerimizi kök K B ile, e, akma dayanım değerlerimizi ise K B ile çarpmamız gerekiyormuş. Hemen yukarı gelelim arkadaşlar. Akma dayanımı kök K B, kopma dayanımı K B. E, hemen bak ikinci kısım ikiyi gördünüz arkadaşlar. Şurada iki yazıyor. E, şu eğer beşinden biri ise malzememiz, e, bakın bunlar akma değerleri, bunlar şurada bakıyorum hemen. E, ha, bu kopma, pardon. Şu kopma değeri, bunlar akma değerleri. Buradan akma değerlerini eğer yapıyorsak nedir arkadaşlar? Kök K B diye hatırlıyorum. Hemen bakıyorum. Evet. Ha, kopma dayanım değerleri kök K B'ymiş. Kopma dayanımı değerine bakıyoruz mesela. Geldik. kırk altı C R ikinin kopma dayanımı değerine baktık arkadaşlar. dokuz yüz e, olarak okuduk. dokuz yüzü bizim ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Kopma dayanımı olduğu için kök K B ile çarpmamız gerekiyor. O K B'yi okuduk. Onu ben size göstereceğim. O problem değil. K B'yi okuduk ve buradaki dokuz yüzü, e, gerçek, yani kırk altı C R ikinin gerçek kopma dayanımı değerini bulmak için dokuz yüzü bizim kök K B ile çarpmamız gerekiyor. İkinci kısımda olduğu için ve, e, yarıçapı on altıdan büyük olduğu için. Hemen bir kontrol. Evet, devam ediyor. Ee, tamam, bu kısımda devam, bu kısım da böyle arkadaşlar. Ya aslında olayın nasıl olduğunu anladınız. Daha fazla anlatmama gerek yok. Ama yine de anlatmaya devam edeyim. Akma dayanımı yine değerine geldik, buradan okuduk mesela. altı yüz elli okuduk mesela. Çekme, e, çekmede akma sigmasını okuduk mesela. Onu da K B değeriyle çarpıyorsun direkt ve, e, orada değer yedi yüz çarpı K B olarak biraz da küçülmüş olabiliyor. Artık evet, K B birden küçük oluyor ve küçülmüş olacak. Değişiyor yani arkadaşlar. Doğru değeri bulmak için bu işlemleri yapıyoruz. Yine üçüncü kısmında bir şart var. Yine D on altıdan büyük olduğu için kopma ve akma dayanım değerleri K B ile çarpmalıdır. Bu ikisi de K B ile çarpılarak bulunuyormuş arkadaşlar. Böyle değişiyormuş. E, dört B grubunun dayanım değerleri yaklaşık olarak A ve C grubunun ortalamasıdır demiş. Ha, B grubunun dayanım değerleri. Hmm, bu B grubu dediği arkadaşlar buna bakmam lazım. B grubu dediğinin hmm, Buna bakmadım arkadaşlar. O yüzden bu şu an çok da önemli değil. Zaten size, e, genel itibariyle, yani ben makel biri şu anda finaline hazırlanıyorum. E, ve hep değerleri buradan geliyor arkadaşlar. Yani bu kısımla alakalı hiç soru geldiğini görmedim. Ama yine, e, ileriki videolarda bunu araştırır size açıklarım. Böyle bir not düşmüş burada. Ardından geldik arkadaşlar. Burada makine malzemelerin E, E ve G değerleri demiş. E elastisite modülü biliyorsunuz. E, G de, G de kayma modülü olması lazım. G'yi zaten çok kullanmıyoruz arkadaşlar. Yine ben, e, finallere yaklaştım. E değeri çok kullanılıyor. Genelde E değerini kullanıyoruz ve yine genelde çelik değer, çelik olarak veriliyor malzeme ve iki yüz on alıyoruz bu değeri. Burada da çok problem yok. Farklı verilirse arkadaşlar buradan okursunuz. Yani, e, şeyin burada olduğunu bilin. Tablonun burada olduğunu bilin. Şimdi arkadaşlar boyut katsayısı K B. Size daha deminden beri K B, K B, K B diyorum. K B nasıl bulunur? Ee, dakikada bakayım da ona göre çok uzatmayacağım. Arkadaşlar K B nasıl bulunur? Bize bir yarıçap verildi mesela. Dedi ki atıyorum. Ee, hemen örneğe gelelim. Buradaki K B'yi okumuşuz gördüğünüz üzere. Bakın yarıçapı on üç virgül elli beş olarak verilmiş. Soruda verildi arkadaşlar. Soruya gitmemize gerek yok ama yine gidelim. on üç virgül elli beş olarak verilmiş. Ee, K B değerimiz. Arkadaşlar en son, e, D değerimize bakıyorduk. Burada, burada K Y değerimizi, ha pardon, on üç virgül elli beş değerini verdiğini ve, e, bizim buradan, e, K B'yi araştırmamızı istediğini, K B'yi buradan bulacağımızı söylemiştim. E, geliyoruz arkadaşlar buradan hemen. Geliyoruz, geliyoruz, geliyoruz. K B diyagramı bu arkadaşlar. Çok çok basit bir diyagram. Bizim D'mizi arkadaşlar on üç nokta elli beş olarak bulduk. Ee, nereden bulduk? Yani soruda arkadaşlar işlemleri, gerekli işlemleri yaptık. Ha, pardon pardon. Ee, tablodan okuduk direkt. Ben size bunu birazdan, yani bir sonraki videoda, e, bu soruyu anlatırken hangi tablodan nasıl okuduğumuzu bu D üçü söyleyeceğim. Bu soru özelinde bir, e, değer bu. Diş dibi çapı da deniyor arkadaşlar. Siz sadece şu an şunu bilin. Bu D üç değeri bize, bizim ihtiyaç duyduğumuz, yani K B'yi bulmak için ihtiyaç duyduğumuz D değerimiz, yarıçap değerimiz. Heh, geldik arkadaşlar. on üç elli beş mi D? Tamam, on üç elli beş. Geldik burada D'yi. on üç elli beş neresi? Şurası mı? Buradan dimdik çıktım arkadaşlar yukarı doğru. Okudum arkadaşlar, değeri sıfır nokta doksan yedi gibi bir değer. Yani şu an gösteremiyorum tamam ama şuradan on üç elli beşten yukarı doğru çıkıp sola gittiğinizde sıfır nokta doksan yedi gibi bir değer geleceğini, e, göreceksiniz zaten arkadaşlar. Devam edelim hemen. K B'yi bulduk. Şimdi arkadaşlar K Y değerimiz var. Bulmamız gereken K Y değerini nasıl buluyoruz? Birazcık tabloyu aşağı indirin bize. K Y tablosunu göreceksiniz. K, A, bu biraz size uzak kalmış olabilir. Ee, şöyle hemen. Ben size bunu atacağım zaten. Ama daha rahat görmeniz açısından şu K B tablomuzdu. Ee, böyle buradan geldik. on üç elli beşten geldik. Kesiştirdik, dokundurduk buradan arkadaşlar. Sola gittik ve, e, K B değerini bulduk. Hemen geldik arkadaşlar. K Y değerini bulacağız.
Faremde biraz problem var şu anlık. Heh. Evet arkadaşlar, şimdi sigma K değeri lazım bize. Görüyorsunuz arkadaşlar, bize R Z ya da R A seçeneklerini vermiş. Elimizde R Z varsa R Z ile, R A varsa R A ile arkadaşlar bu e, şeyi bulacağız. K'yı bulmak için kullanacağız. Hangisi varsa elimizde fark etmiyor. E, ve sigma K olacak. Bunlardan biri ve sigma K olduğunda elimizde K'yı rahat bir şekilde okuyabiliriz. Hangileri var elimizde şu anda? R A var ve sigma K var. R A'yı nereden bulduk diyeceksiniz. R A'yı arkadaşlar soruda vermiş. Göstermeme gerek yok. Ee, sigma K'yı e, nasıl bulacağız? Şimdi göstermeme gerek var. Şöyle ki e, R A zaten burada verilmiş arkadaşlar. R A eşittir altı nokta üç. Şurada arkadaşlar civatalar için civatalar için sigma akma ve sigma kopma değerleri nasıl bulunur? Sigma akma değeri için arkadaşlar, şu an sigma akma değerini önce söylemeyeyim. Sigma kopmayı önce söyleyeyim. Sigma kopma değeri arkadaşlar direkt olarak direkt olarak burada verilen civata malzemesi sembolünün ilk sayısını ilk sayısını yüz ile çarparak buluyorsunuz. beş çarpı yüz, beş çarpı yüz bize bu malzemenin, bu civatanın sigma K değerini verecek beş yüz. Anlaşıldı. <clears throat> Yine sorudan anlatırım. Ee, eğer şeyi bulacaksak arkadaşlar, sigma akma değerini, kopma değil de sigma akma değerini bulacaksak buradaki iki değeri çarpıp ek olarak bir de onla daha çarpıyoruz. Yani beş, beş kere sekiz kırk çarpı on dört yüz ee, bizim sigma akma değerimiz oluyor. Bunu soruda zaten söyleyeceğim ben size ama tablolarda da bunu da belirteyim dedim. Çünkü sigma kopma değerini de söylemişken, hazır gelmişken bunu söyleyeyim, belirteyim dedim. Ee, burası tam arkadaşlar. Nereye gidelim? Şuraya gidelim. Geldik. Burada arkadaşlar talaşsız işareti. Bu haberiniz olsun arkadaşlar. Bunu görünce şaşırmayın. Böyle bir tik içinde bir yuvarlak. Buna talaşsız denir. Talaşsız olduğunu gösterir. Ee, talaşsız yazmasa bile bu işaretten talaşsız olduğunu anlamalısınız. Uyarayım. Ondan sonra bu işaret ne diye yazmazsa eğer şaşırmayın. Ee, sigma K değeriyle e, talaşsız ifadesini kullanacağız şimdi. Hangi tabloymuş, hangi değeri arıyoruz arkadaşlar buradan? Hemen K Ç'yi aradığımızı görüyoruz. Geldik arkadaşlar. Şöyle tık yapalım bir. Çentik duyarlılık diyor. Bir daha tık yapalım. Gerilme yayılması çentik diyor. Burada talaşsız olayı olduğu için bizim farklı bir şeye ihtiyacımız var. Hmm, ben o tabloyu arkadaşlar siz yokken arayayım. Video uzamamış olsun. Arkadaşlar tekrar merhaba. Tabloyu arayacağım diye söylemiştim size. Tabloyu aradım, buldum.
Tablo arkadaşlar şurada, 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 şurada kaçıncı sayfaymış? beşinci sayfada, bu altı olduğuna göre beşinci sayfada. Şurada bir tablomuz varmış arkadaşlar. Civatalarda gerilme yığılması, civatalarda gerilme yığılması çentik katsayıları bu şekilde verilmiş. Talaşsız imalat, imalat ve talaşlı imalat için K Ç değerlerimiz sigma K'nın beş yüzden büyük olmasına ve beş yüzden küçük olmasına, yani beş yüzden beş yüze büyük eşit. Ha pardon pardon. Şurada ilkinde sigma K'nın beş yüzden küçük veya eşit. Burada sigma K'nın beş yüzden büyük olması, e, gösterilmiş. <clears throat> Bu şartlarda talaşsız ise eğer K Ç değerimiz, e, işte beş yüzden küçük olduğunda sigma K, K Ç değerimiz talaşsız imalatta iki nokta iki. Aynı durumda talaşlı imalatta iki nokta sekiz K Ç değerimiz. E, eğer sigma K değerimiz beş yüzden büyükse talaşsız imalatta, e, K Ç değerimiz üç olarak, e, yine beş yüzden büyük olduğunda sigma K değerimiz talaşlı imalatta K Ç değerimiz üç nokta sekiz olarak alınacaktır arkadaşlar. Burayı da böyle belirlemiş olduk. Neredeydik? Tablo okumaya devam ediyorduk arkadaşlar. Şöyle gelelim hemen. Şuradaydık. Evet, K Ç değerimiz arkadaşlar buradan, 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 buradan hemen gelelim. Ee, sigma K'mızı beş yüz olarak belirlemiştik. Bakın eşlik durumu şurada. Sigma K'nın beş yüze eşit olması durumu ve, e, oradaki ifadeden de tik ve yuvarlağın olduğu talaşsız ifadesinden de, e, talaşsız imalat olduğunu anladığımızı söylemiştik. Bu durumda K Ç iki nokta iki olarak tablodan belirleriz. Burada K Ç'yi de belirledik arkadaşlar. Ardından sigma D. Sigma D değerimiz arkadaşlar. Sigma D çekme diyor. Bakın arkadaşlar bu, e, bir formüldür. sıfır nokta dört sabit, sıfır nokta dört çarpı, e, sigma K değeri. sıfır nokta dört çarpı sigma K diyeceğiz. Ve buradan da sigma D çekmeyi iki yüz Newton milimetre kare, iki yüz, iki yüz Newton bölü milimetre kare olarak bulacağız. <clears throat> Sigma D'de tamam arkadaşlar. Şimdi design denklemi kontrolünde ihtiyaç, ihtiyaç duyacağımız sigma D yıldız formülünü gösteriyorum. Sigma D yıldız eşittir K B çarpı K Y bölü K Ç çarpı sigma D çekme. Şuradaki değer. Arkadaşlar buradaki bütün değerler şurada bulduğumuz değerler. Ee, K B'yi sıfır nokta doksan yedi olarak getiriyoruz, koyuyoruz. K Y'yi sıfır nokta seksen altı olarak getiriyoruz, koyuyoruz. K Ç'yi, e, iki nokta iki olarak bulmuştuk. Burada uzun anlattım size, tabloyu buldum, araştırdık. K Ç iki nokta iki bulduk. Çarpı sigma D çekme iki yüz Newton olarak şu formülden bulundu. Ve sigma D yıldızı yetmiş altı Newton bölü milimetre kare olarak buluyoruz. Bu işlemler sonucunda. Arkadaşlar bir durdurdum. Ee, anlatmam gereken başka bir şey var mı diye baktım. Sonra aklıma, aklıma şunlar geldi. Burada çentik duyarlılık faktörü diyor ama buna çok ihtiyaç duymuyoruz. Çünkü şu tablolar bize zaten birçok değeri veriyor arkadaşlar. Şimdi bakın görüyorsunuz çevresel. Şunlara bir kere arkadaşlar kanal deniyor. Yani belli bir çapta, belli bir çapta, e, mil giderken, devam ederken arasında eğer böyle kanal tipinde böyle bir yontulmuş, yontulmuş bir kısım varsa, inceltilmiş, bunu biz çevresel kanal diyoruz arkadaşlar. Radyal delik diyor arkadaşlar. Radyal delik, yani dikine burada delik açılmış gördüğünüz üzere. Devam ediyorum arkadaşlar. Aşa-, aşağı doğru devam mı etsem? Ha, şurada yukarıda bir şey varmış. Bunu geç, geçmişiz bunu. Kamalar olduğunu arkadaşlar. Kamalar varsa eğer, bakın, e, kamanın tipine göre bu mesela A tipi kama yuvası diyor şu çizgi için. Bu B tipi kama yuvası diyor şu çizgi için. Niye sigma K değerimizi kullanacağız arkadaşlar? E, atıyorum. E, bu arada şu B tipi, ya B tipi ile A tipini nasıl ayıracağız derseniz eğer, e, B tipinin bir köşeye dayandırıldığını, köşeye doğru bakın burada bir boşluk olduğunu, hani, e, sonunun mille beraber bittiğini görürsünüz. E, B tipi olduğunu buradan anlayabilirsiniz ama A tipi, e, tabii bu köşelidir aynı zamanda. Bu daha ovaldir yukarıdan baktığınızda ama buradan daha kolay anlarsınız diye düşünüyorum. Parça, parçanın ortasında bu şekilde köşeye dayanmadan oluşuyorsa eğer kama, bu A tipi, eğer köşeye dayanıyorsa bu B tipi kamadır arkadaşlar. Yine burada da sigma K değerine bakıyoruz arkadaşlar. Sigma K'yı göstermiştik. Sigma K'dan A tipi ya da B tipi oluşuna göre atıyorum beş yüz bizimki. Geldik buradan kesiştirdik. Eğer B tipi ise buradan yani takriben bir nokta altmış beş, bir nokta altmış yedi gibi bir değer olacak. Eğer beş yüzden kesiştirdik A tipi ise eğer kamamız, bu da arkadaşlar takriben bir nokta dokuz olmasa bile bir nokta seksen sekiz gibi bir değer olacak muhtemelen. Ee, bu şekilde bulursunuz arkadaşlar ihtiyacınız olduğunda, kamalar olduğunda K Ç değerini. Bunlar anlattık. Burulma hali diyor arkadaşlar yine. Bakın burada çok e, kompleks olmasa bile önemli olan bir şey var. Bu arkadaşlar buna fatura diyoruz. Burada belirtmiş mi belirtmemiş. Şöyle bunu gösterelim hemen. Buna fatura diyoruz arkadaşlar. Neye fatura diyoruz diyeceksiniz. E, mil devam ederken bir anda bir anda e, çap değişimi oluyor ve bu çap değişimi devam ediyor aynı zamanda. Kanal gibi kesi, kesintiye uğramıyor. Çap gibi devam ediyorsa eğer biz buna fatura diyoruz arkadaşlar. Peki faturada K Ç değerini nasıl hesaplayacağız hocam? Şöyle ki bakın arkadaşlar, K Ç değeri demiş. Önce bizim bir K Ç nokta, K Ç bir nokta dördü okumamız lazım. Ardından buradaki C B değerini şuradaki tablodan bulacağız. K Ç'yi ve C B'yi bu formüle koyduğumuzda K Ç değerimizi, asıl K Ç değerimizi bulmuş olacağız. Bu K Ç bir nokta dört değeri yardımcı bir değer diyelim. Şimdi arkadaşlar fatura olduğunda, fatura olduğunda bu görüyorsunuz arkadaşlar bir parametre, bir bileşen R bölü D diyor. R neymiş arkadaşlar? R buradaki e, geçiş esnasındaki yarıçap. D neymiş arkadaşlar? Küçük olan kısmın, yani küçülüyor ya yarıçap. Küçük milin diyeyim, yani milin küçük kısmının, küçük parçasının, küçük çapının nasıl ifade ederseniz e, çapını alıyorsunuz ve arkadaşlar R bölü D yapıyorsunuz. Buradan gelen değerle. Buradan gelen değerle arkadaşlar bakın, bakın şurada gösterilmiş üç tane e, eğri var.
Bu eğriler sigma K değeri eğrileri. Bir, biz bakın arkadaşlar burada sigma K değerini beş yüz olarak bulmuştuk. En alttakinin dört yüz ile sekiz yüz arasında olduğunu ifade etmiş. Yani biz bununla kesiştireceğiz. R bölü D değerimizi atıyorum arkadaşlar sıfır nokta bir olsun. sıfır nokta bir değeri aldık ve buradan yukarı doğru kesiştirdik. Sigma K değerimiz beş yüz olduğu için ilk e, en alttaki eğriye kesiştireceğiz. Eğriyle kesiştireceğiz arkadaşlar. Buradan geldik. Sola doğru geldik. Ve K Ç bir nokta dört değerinin e, yaklaşık olarak bir nokta bir nokta bir olduğunu, bir nokta iki gibi bir değer olduğunu, o civarda bir şey olduğunu gördük. Herhangi birini alabilirsiniz arkadaşlar. Çok önemli değil. Takribi değerler çünkü bunlar. K Ç değerini bir nokta bir diyelim mesela, bir nokta on beş diyelim vesaire. Buraya koyduk arkadaşlar. Eksi bir dedik. C B değeri lazım bize K Ç bulmak için şu anda. C B değerini arkadaşlar D bölü D demiş. Gördüğünüz üzere büyük de arkadaşlar büyük kısmı milin, büyük çaplı kısmının çapı yani. Ee, D değeri ise faturadan sonraki küçülen kısmın çapı. Büyük D bölü küçük D yaptık. Buradan değerimiz atıyorum ki bir nokta iki geldi. Bilmiyorum arkadaşlar. Hiç şu anda e, dikkat etmiyorum. Burada bir nokta ikiden arkadaşlar yukarı doğru şu eğri, zaten bir tane eğriniz var. Gördüğünüz üzere bir nokta iki ile bu eğriyi kesiştik arkadaşlar. Bu takriben sıfır şey e, yani yedi yetmiş dokuz bile olabilir arkadaşlar. yetmiş sekiz, sıfır nokta yetmiş sekiz gibi bir değer alabilirsiniz. yetmiş dokuz. sekseni görüyorsunuz, bayağı yakın. Ee, sıfır nokta yetmiş dokuz uygun bir değer. O civarda alabilirsiniz arkadaşlar. Bu da böyle hesaplanıyor. Bakalım, bunlar kaynak. Şu an kaynakla ilgili işimiz yok. Civatadayız. Bu şekilde göstermiş olduk arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, oldukça açık anlatmaya çalıştım. Anlamanız için e, gayret sarf ettim. Umarım anlamışsınızdır. Kanala abone olursanız memnun olurum. İyi çalışmalar, başarılar diliyorum. Allah'a emanet olun.